Türkiye son günlerde yangınla mücadele veriyor biliyorsunuz ki.
Evet.
Sizce yangınların çıkmasında ve müdahale edilmesinde bir ihmal var mı?
Var, evet.
Nasıl bir ihmal?
Nasıl bir ihmal? Mesela orman ekipleri her an orada 2-3 tane mesela su tankeri bulundurulması lazım. Örnek veriyorum veya işte insanların sigara içip orman çevrelerine, yanacak bölgelere atmaması lazım. Örnek veriyorum, hayvanlara çok aşırı zararlar oluyor. Ama ne yazık ki bizim Türkiye'de tabii ki böyle bir şey yok. Yani hep ihmalkarlık var.
İhmal mı? Vallahi %10 var. %90'ı havanın sıcaklığından. Başka bu
Sizce o %10'luk ihmal ne?
<laughs> ihmal ne? Bir kere elektrik tellerinin kenarlarını en az 100 metre oraları ormanın temizleyecekler. O kıvılcımlar ne diyor? Düşüyor, yangın çıkartıyor. %90'ı o. Ondan sonra da şişeler atıyorlar kültürlü vatandaşlarımız. Tamam mı? O şişe kızınca ne oluyor? Yangın çıkartıyor çok sıcaktan. Devlet de buna bakmıyor. Hani kaç tane uçağın var? Yangın söndürme. Değil mi? Halkın bilinçsizliğinden işte olay bu.
Valla dünyanın her tarafında yangın var. Eğer dikkatli inceleyecek olursak, geçen yıl Amerika Kaliforniya'daki yangın yağmurlar gelene kadar söndürülemedi. Bu bakımdan ben çok fazla bir ihmal aramıyorum ama tabii ki tedbir almak da gerekiyor, yani başka bir şeyimiz yok. Daha bilinçli olmak lazım. Kimsenin ben yani bir iki şey dışında böyle kasıtlı çıkardıklarını zannetmiyorum. Herkes bizim kadar da doğaya saygılıdır herhalde. Ama tabii ki söndürmek için Türkiye malum. Yani yazlar çok sıcak geçiyor. Bu nedenle bu yangınlar bizim gerçeğimiz. Deprem gibi bir gerçeğimiz yani. O halde nedir? Tedbir almak. Nedir? Evet, var mı? Yangın uçağımız var. Söndürme uçaklarımız var mı? Var. Demek ki yeterli değil. Bütçeden biraz daha fazla para ayıracağız.
Hiçbir ihtimal yok. Hep suçlar tutun. Topu bizde efendim. Kimse de değil. Sigara içersin kaldır atladın. Suyu içersin içerisine kaldır atladın. Yangın her gün çıkar o zaman. İhmallık bizde. Devletimize değil. Devletimiz dört kolundan çabalıyor ama bizim milletimiz anlayışlı bir insanlar değiller.
İhmal var. Sigaralarımızı atıyoruz ormana. Doğru mu?
Başka bir ihmal var mı size göre?
Düzensiz planlamamız var. Yani mangallar, buna benzer aktiviteler, saçma sapan planlar oluyor yani.
Yani yangınların bu kadar büyümesinde bir ihmalkarlık olduğu açık, yani zamanında söndürülemiyor ve kasıt da olduğunu düşünüyorum. Gerçi şu andaki daha çok kıyılarda yangınlar çıkıyordu. Ormanı yok edip oraları imara açıyorlardı. Bu bölgelerde öyle bir şey de yok ama daha çok sabotaj ihtimaline ve vatandaşın bilgisizliğine de veriyorum ama yeterli hazırlığın olmadığı da yangınların söndürülememesinden belli oluyor.
İhmal şöyle, otobanı kapatmışlar. Ücret alınmadan ambulansları göndermiyorlar. İtfaiyeleri göndermiyorlar. Sabah internette seyrettiyseniz böyle bir şey var. Ama şöyle diyeyim, ihmal halk arasında olan bir şey. Sigarayı içip kaldırıp atanlar var. Bunlara yani biraz duyarlı olunsa böyle yangınlar olmaz. Artı arazi mafyası bir şekiller yapıyor gördüğümüz kadarıyla. Bunlar böyle. Ben 56 yaşındayım. Şu ana kadar ben yani böyle bir yangınlar görmedim. Türkiye'miz yanıyor. Ya bir sabotaj var ya da bilerek veya bilmeyerek yakılan yerlerimiz var. Bunlara da göz yummamak lazım. Biz halk olarak sistem göstermemiz lazım. Veya müdahale etmemiz lazım ama yapamıyoruz abla. Yapamıyoruz. Çünkü niye? Şey oluyor. İşte sigarasını içen kaldırıp atıyor. Pikniğe giden ateşini söndürmeden çıkıyor. Doğru mu? Ama tam söndürmeden çıksa, söndürüp de çıksa böyle bu şekillere girmeyiz. Yani halkımızın biraz duyarlı olması lazım bu işe. Halkımızın biraz müdahale etmesi lazım bu işe. Artı devlet gişelerinde, otoban gişelerinde bekleyen insanlar, bekleyen görevliler biraz duyarlı olmaları lazım. Yani itfaiye kullanan vatandaş orada ücret ödemeden geçemiyor. Böyle bir şey yok. Yangına gidiyor adam, İstanbul'dan çıkmış yangına gidiyor. Böyle bir şey yok.
İhmalkarlık var tabii ki. Artık sigara mı içip atıyorlar, piknik yapıp mı ateş bırakıyorlar. Vallahi yani bu devletin bu şeylere bir müdahale etmesi lazım. İzmir, Aydın birçok yerde Facebook'tan şeyden takip ediyoruz, görüyoruz. Ama devlet bilmiyorum yani bir sürü de şehit verdik. Yazık günah yani. Bir el atması lazım en azından.
Yani diyeceğim bu.
İhmal yok, kasten yakıyorlar. Yanmaz yani. Şurada ateş olsa, şurada barut olsa değmezse yanmaz. Kast yok. Onu yakıyorlar yani. Bile bile yakıyorlar.
Tabii ki ihmal var. İnsanlarımız duyarsız. Eline aldığı şişe atıyor. İçki içiyor bırakıyor, şişeler atıyor. İzmaritini atıyor. Piknik yapıyor, ateşini söndürmüyor. İnsanlarımız çok duyarsız. Ülkesini düşünmüyor. Ormanını düşünmüyor. Ciğerlerimizi yakıyorlar hainler.